Rüyada Ahzâb Sûresini Görmek. Rüyada Ahzâb suresini tamamen veya kısmen okuduğunu yahut kendi üzerine okunduğunu görmek veya bir başkasından işitmek, takva sahibi olmaya, kabir azabından kurtulmaya, batıldan uzak durmaya ve salihleri, alimleri sevmeye delalet eder. İbn Sirin Hazretleri demiştir ki, o kimse emanet ehli olur ve birinin zayi ettiği şeyi bulup sahibine teslim eder. Yine o kimseye peygamberlerden birini rüyada görmek nimeti bahşedilir. Bilmediği veya beklemediği yerden rızkı gelir ve zafere ulaşır. Rüyada Sebe Sûresini Görmek. Rüyada Sebe suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu yahut okunduğunu görmek veya işitmek, dünyada zühd üzere yaşamaya, şecaatli ve atılgan olmaya, taat ve ibadete devama delalet eder. Cafer-i Sadık radıyallahu anh demiştir ki, o kimse salihlerin ahlakı ile ahlaklanır ve dini yolda salih olur. Rüyada Fâtır Sûresini Görmek. Kişinin rüyada Fâtır suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu veya üzerine okunduğunu görmesi, kendisi için mukarrebin meleklerinin istiğfarına, kıyamet günü cennet kapılarının açılmasına ve düşmanına galip gelmeye alamettir. Denilmiştir ki, Rabbi o kimsenin sözünü ve duasını kabul eder. İstediği kapıdan cennete girmek saadetine erişir. Rüyada Yâsîn Sûresini Görmek. Rüyada Yâsîn suresini veya ondan bir parçayı ya da bir ayeti okuduğunu veya üzerine okunduğunu görmek, kıyamet gününde Nebiler Sultanı ve onun ehli beyti ile beraber bulunmaya ve haşredilmeye delalet eder. Yine o kişiye Kur'an-ı Kerim'i defalarca hatmetmiş gibi sevap verilir, bütün haceti giderilir. Denilmiştir ki, rüyada Yâsîn-i Şerif'i okuyan dünya nimetlerine nail olur ve o nimetle halk arasında rağbet görür ve sevilir. Kalbi temiz, imanı sağlam, şüphelerden uzak bir kimse olmakla da nimetlendirilir. Çünkü Yâsîn suresi Kur'an-ı Kerim'in kalbidir. Rüyada Saffât Sûresini Görmek. Rüyada bu mübarek sureyi veya ondan bir parçayı okuduğunu veya üzerine okunduğunu görmek, düzgün ve sağlam itikada ve itaatkar evlada, şeytan şerrinden muhafazaya Hayır ve dine delalet eder. İbn Sirin demiştir ki, o kimse tevfik ve hidayete mazhar olur ve hüdanın indinde makbuliyet kazanır. Bazıları da demişlerdir ki, o kişi insanların hayrete düşeceği bir sanatı öğrenir.